Evet sevgili dostlarımız, Bursa'dayız, İnegöl'deyiz. Evim İnegöl A V M'nin çok güzel sizlere mağazası olan OĞUZAY Yatak Baza'yı sizlere tanıtacağız. Gerçekten çok güzel ürünleri olan bu güzel mağaza İnegöl'de bir ivme yaratıyor ve de kendine has güzel modelleriyle şimdi sizlere çok güzel bir şekilde burayı tanıtacağız. Gerçekten ürünleri muhteşem. Evet sevgili dostlarımız, ben televizyon programcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Bugün sizlere Evim İnegöl A V M'de yeni bir mağazayı tanıtacağız. OĞUZAY e, mağazasını sizlere tanıtacağız. Gerçekten burada İnegöl'de baza ve yatak konusunda bir ivme yaratmış olan mobilyaları var. Ben bayıldım. E, siz de seyrettikten sonra gerçekten sizlerle bayılacaksınız. İnanılmaz Ar-Ge çalışması yapmışlar ve de bu güzel lüks ürünleri sizlere sunuyorlar. Ben şimdiden İbrahim Oğuzay'a gerçekten en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum ve de çekimlerime devam ediyorum. Bir seyredin, bir görün inşallah. Gördüğünüz gibi OĞUZAY bazaları, yatakları gerçekten çok güzel. Sevgili dostlar, hakikaten yani baza değil, yatak odası gibi böyle muhteşem ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. Ayrıyeten burada gördüğünüz gibi müzik setimiz de var. Yatağımız aynı zamanda çok güzel dizayn edilmiş ve de televizyonumuz var aynı zamanda burada. Güzel dostlarımız hakikaten takdire şayan. Evet, yine güzel bir baza yatak odasını sizlere tanıtıyoruz. Gerçekten yatakları da mükemmel. Çok güzel. Evet. Yine çok güzel, muhteşem bir yatak odasını ve bazayı sizlere tanıtıyoruz. Böylesine güzel bir bazayı sizlere tanıttık. Şimdi ise evet, bir tane daha. Burada çok güzel baza, daha geniş, daha böyle Farklı bir modellerle sizlere sunmuşlar. OĞUZAY Baza gerçekten mükemmeli, en güzel bir şekilde ortaya koymuş sevgili dostlar. Hakikaten görüyorsunuz. Yani baza değil sanki yatak odası. Hakikaten muhteşem. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel hem baza hem de yataklar çok güzel gerçekten. Tebrik ediyoruz. Yine burada koltuklarımız var. Bunlar da gayet çok güzel. Evet. Sevgili dostlar. Yine tabii ki burada bir koltuğumuz daha var. Aynı zamanda yine çok şahane bir bazamız daha var. Hakikaten ürünlerimiz gayet böyle e, farklı modellerde ve de ölçülerde aynı zamanda sevgili dostlar. Yani her bütçeye göre yapılmış gayet böyle güzel ürünler. Estetik, lüks, güzel mallarımız. Evet. Ben Evim İnegöl Mobilya Fuarı'nda OĞUZAY Baza'yı kutluyorum. Bu güzel ürünleri aynı zamanda ortaya koyduğu için telefon numarası veriyorum ayrıyeten sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yedi altmış yedi on yedi numaradan İbrahim OĞUZAY Bey'e ulaşabilirsiniz sevgili dostlarımız. Yine adres veriyorum. Mahmudiye Mahallesi, Mobilya Sokak No on üç İnegöl Bursa'da. Yine sabit numara veriyorum. sıfır iki yüz yirmi dört yedi yüz on sekiz altmış bir elli dört'ten ulaşabilirsiniz. Ayrıca e-mail veriyorum. info et aybaza nokta com'dan yine aybaza et hotmail nokta com'dan da buraya ulaşabilirsiniz sevgili dostlarımız. Hakikaten ürünler çok güzel, muhteşem. Böylesine güzel ürünleri hiçbir yerde göremeyeceğiniz bu ürünleri sizlere tanıtmış olduk ve de sizlere bu güzel ürünleri aynı zamanda sunduk. Ben İbrahim Bey'e ve de OĞUZAY Yatak Baza'ya en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Böylesine güzel ürünleri ortaya çıkarttığı için de kendisini kutluyoruz. Sağ olsun, var olsun.